Dostlarım, hepinize merhaba. Bugün değişik bir video olacak. Yanımda Fadin de var. Fadin'i bayağıdır görmüyordunuz kameralarda. Çünkü Fadin güvenlik işi yapıyor. O da gece kulüplerinde güvenlik işi yapıyor artık. O yüzden fazla yanıma gelmiyor. Şimdi bugünkü videosunda bu biriktirdiğim paralar var. Bozuk paralar. Bunları bankaya Fadin'le götüreceğiz yalnız. Bayağı bayağı bir bozuk para var. Bunları orada bir makine var. Sayıyor o makine. Yani o bozuk paraları oradan sonra bize fiş veriyor. O fişte de aynı bankadan gidiyoruz. Kağıt para alacağız. So Fadin, what do you think, man? It's gonna be mission, eh?
Yeah.
Carrying this.
It's gonna be funny, yeah.
Huh? Fuck man, it's gonna be embarrassing, bro.
I know.
Biraz utanç verici olacak ama neyse, şu paraları göstereyim. Dostlarım, burada toplam 1, 2, 3, 4, 5 tane kova var. Come close, Fadin, show the monies. Bakın, bunlar bayağı da ağır. O yüzden Fadin'i çağırdım. Bir de koparsa bunlar yerlere düşer. Bir de biz alışveriş, banka alışveriş merkezi gibi küçük bir alışveriş merkezi var. Onun içinde, o yüzden Fadin'i çağırdım. Çok ağır bunlar. Şuna bakın dostlar. Bunların içinde hep böyle, bunların içinde böyle 50 centler var, 20 centler var. Yani 50 cent Avustralya senti. Yani ne oluyor? 2 50 cent 1 dolar. Buradan <laughs> matematik yaptım ya. Ha, eminim onu herkes biliyordur gerçi de. Yeah. Fadil, it's gonna be fucking embarrassing, man.
I know.
Dostum, karnım da aç. Bu umarım uzun sürmez. Yani yemek de yemek istiyorum. Ben aç olduğum zaman böyle şey oluyorum, sinirli oluyorum. Yeah. Alright, let's go. Bu da Fadil'in annesinin arabası. Let's go Fadil. Dostlarım, geldik alışveriş merkezine. Şimdi bu paraları buraya indireceğim. Fadin gidecek, arabayı park edecek. Ondan sonra gelecek buraya. Fuck. Şuna bak, hey, heavy too. Son bir haftada spor da yapmadım. Hadi wait. Şunu
<laughs>
yukarı arabayı sal.
We can fucking break the car, bro.
Alright.
Yeah.
Fadin gitsin gelsin. Alright Fadin, go.
I point there.
Yeah, hurry up, hurry up. Bir kere de. Dostlarım, kamerayı ben tutacağım da. How man?
You gonna carry two.
Two.
Three, damn cunt.
Out. It's gonna break, bro. Look. It's gonna come out.
Doesn't matter, it won't break.
Bro, get a trolley. <laughs>
Ah, yeah, here, here. Dostlarım, Fadin, come here man, you're smart man brother. Fadin'in aklı çalıştı. Trolley'e koyacağım. <laughs> Oh yeah, fucking funny shit. I hope in the bank they don't cause us a drama there. Yeah, gidiyoruz şimdi. Fuck, it's heavy man. Bro, that was the smartest idea you got.
I know.
But usually your brain not function. But this time it's function. Hadi recording.
Yeah.
Let's go.
Bro, you fucking idiot.
Sonra. Göz hakkı. Where's the bank?
Over here.
Bro, look that shit, man. They might think we are, you know the cash
Yeah.
offices that collecting. Let me talk on the camera. Dostlarım, burası baya küçük. Burası bizim eve 5 dakika mesafede. Zaten burada bir bu var. Başka da hiçbir şey yok. Yani alışveriş merkezi olarak.
Bro, I got the line.
What line?
Oh, no. This is the thing.
There's no line, it's there. Hello. What's your name? Are you single? Married? Divorced? <laughs> What, bankaya geldik. No. Is this the coin? Ah, yeah. Come find it, don't worry. <laughs> Adamlar şöyle bize bir baktı ya. Troliyle getirdik bir de parayı. Yalnız elmada da delik varmış he. There's a hole in it.
Yeah, that's normal.
Hadi take one picture. It's just a coin. Keep it gangster. Dostlarım, başka bir option bulduk. Ben direkt banka hesap numaramı koyabiliyormuşum. Yani kart olmadan da çalışıyormuş. Buraya az az koyacağız şimdi.
Bakın buradan numara da değişiyor. Yani burası söylüyor bize ne kadar olduğunu. Hadi recording'e. Bakın bu gittikçe buradan da numaralar değişiyor. I don't want become jam. Şeyden korkuyorum, az az koy dediler. Makine hani bozulmasın. It's gonna be interesting video var evet.
What do you boys do to get all that change?
Pardon?
What do you do to get all that change?
I save it. 2 years, took me 2 years to save it.
Oh, 2 years.
Yeah.
Wow.
Every time I go shop, I put the coins away. So and then I realize under the bed there's four buckets.
Yeah. I wish I could save like that.
Bankada olay oldu ya. Herkes diyor bunlar nasıl biriktirdin diyor. Ben de dedim ki yatağın altına koydum. Yeah, 2 yılda böyle oldu. 3 yıl da olabilir. There's a weird smell, hey.
Yeah.
Parada böyle bozuk parada pis bir koku var. Smell it, buddy.
Oh.
Bir kova bitmek üzere. Bakın burada 160, 170 var şu.
Oh, your arms. Your arms got big.
Ha? I didn't train for one week.
Bullshit.
So I swear to God. Fadime diyor ki biraz büyük duruyor diyor. Ben de dedim ki <laughs> bir hafta, 1,5 haftadır spora gidemedim. Spor salonumu değiştireceğim. Çünkü o diğer spor salonu kapatacakmış. You know the Jets, they closing the shopping center.
Bullshit.
Sorry, the gym.
Why?
Permanent. I don't know. I need to go there after here. Maybe tell them I'm gonna cut my membership. So we go snap.
Yeah.
Are you recording yet? Evet. Ha, burada bir sürü kova var. Bunları da açalım. Still like 3.5 bakın. Hala 3,5 kova var. Do you think it's gonna be like 1 grand for me? Benim tahminim sürpriz olacak. Bakacağız kaç. Bakın şu an 289 dolar var. Dostlarım ben yoruldum. Fadin'e bıraktım. Fadin, how you feeling with this coins thing, bro?
What?
What are you feeling about the coins like? You feeling <laughs> embarrassing? Hadi dedim utanıyor musun diye de yok. Dostlar makine bozuldu. Bakın şu an numaralar atmıyor. Paralar orada takıldı. There is a situation here. Paraya bakın bozuldu. Alright. So what's happening? Excuse me. Makine durdu. Go one more time we try. Nah, it's fucked. Careful your hand. Ah, yeah, it's going. Oh yeah.
You try?
Yeah, careful hadi.
Yes.
Dostlarım Fadin bir şeyler yaptı, çalıştı.
That 20 more in.
Yeah. Dostlarım şu an 1000 doları geçti. Bu son. Hadi come. Show it.
Yaklaşık bir 1050 dolar falan olacak. Yani 1060 dolar falan. Şimdi makineden fiş çıktı. Şimdi buraya geleceğim bankaya. Oradan da o parayı kendi hesabıma diyeceğim ki bu işte böyle fiş var. Bunu göstereceğim. Oradan da para hesabıma gelecek. Bu parayı toplam 3 yıl falan sürdü biriktirmem. Böyle hep bozukları attım içine. Böyle böyle birikti. Artık böylece de videonun sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.